Evet gördüğünüz üzere ilk kurbanlarımız milli görüşün kurbanları sizlerin Avrupa Müslümanlarının verdiği kurbanlar şu an Moğolistan'ın Bayan Ülgi bölgesinde Müslümanların yaşadığı bölgede kesilmeye başlanıyoruz. Allah kurbanlarınızı kabul etsin. kabul etmeli Allah kabul etsin. Allah Kısınlar, Evet. Şu an vekilleri Müftü Bey vekili olduğunuz diye onlara vekalet verdi. Onlarda kabul ettiler ve kesin başlanıyor. Hadi, hadi. <laughs> hadi. الله لا إله إلا الله. الله أكبر. الله لا إله إلا الله. الله أكبر. الله لا إله إلا الله. الله أكبر. الله لا إله الله.